Tabii sen hayatında ilk kez kar görüyorsun, değil mi? Ezgi ve saçma sapan anılarında bugünkü anımız bir kar meselesi. Bunu da ilk gittiğim seneydi. Yani 2016. Başka spatula bulamadığım için fondöten spatulası ile yapacağım. Kış geldi. Kanada'da ilk kez karı göreceğim. Ve ben inanılmaz kış ve kar aşığıyım. 27 yıldır ne zaman kar yağsa böyle cama yapışıp salak salak gülümseyen, heyecanlanan kişi benim. Önceki hayatımda Elsa falan. Bir de Kanada'dayız ya. Hani karlar ülkesi falan. İyice heyecanlandım. İlk kar yağmaya başladı gece ve nasıl lapa lapa yağıyor. Lapa lapa yağıyor. Ben de o zaman yurtta kalıyorum. Hemen montumu falan giyindim. Dışarı çıkacağım. Kar oynamam lazım. Türk'üm ya, bozmam lazım. <laughs> Direkt yerler falan tuttu zaten. Bu arada bu bayağı iyi sürüyor ya. Tek oynamayayım diye karşı odamda kalan arkadaşlarıma da sordum. Onlar Kanadalı. Birlikte indik. Tabii ben görmemiş gibi oraya buraya koşuyorum. Karla marla oynuyorum. <laughs> Kar topu yapıyorum falan. Ama mutlu oluyorum yani, ne yapabilirim? Siz kar görünce sevinmiyor musunuz? Ben çok seviniyorum. Sonra arkadaşım bana bakıp dedi ki, "Aww, it's your first time seeing snow, right? Aa, ilk kez kar görüyorsun, değil mi?" Kıza aynen şöyle baktım. Yo. Aynen kanka, ben okula da evcil devemle gidiyorum zaten. Bir de böyle bir şey olunca benim direkt milliyetçi damarım tutuyor. Başladım kıza söylemeye. İşte yok işte Türkiye'de kar var, ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yağıyor, havada soğuyor. Kız da böyle şaşırıyor falan. Yani, aa öyle mi yani, kar olduğunu bilmiyordum. Dedim <laughs> neyse, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. O arkadaşım artık biliyor. Ha bu arada yanımızda bir de Singapurlu arkadaş vardı. O gerçekten ilk kez görüyormuş. Neyse, bu da böyle bir anı. Daha fazla saçma sapan anı için takip etmeyi unutmayın. Hadi bye.